Merhaba arkadaşlar. Öncelikle iki bin yirminin genel bir değerlendirmesini yapacağımız videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yanlış anlaşılmalara meyil vermemek için şunu belirtmek istiyorum. Amacım günümüz sorunları karşısında bazılarının yaptığı gibi yıllar öncesinden örnekler verip günümüzü aklama ya da ölümü gösterip sıtmaya razı etmek değil tabii ki. Benimki insanlık tarihinin bizim yaşadıklarımıza kıyasla neler yaşadığı hakkında biraz da olsun bilgi vermek sadece. iki bin yirmi en kötü yıldı diyorsanız biraz daha düşünün. Evet, iki bin yirmi zor bir yıldı ama çok daha zorlarını biz yaşamasak bile insanlık tarihi yaşadı. iki bin yirmi birçoğumuz için kasvetli, sıkıntılı ve sonu gelmeyen Zoom toplantılarıyla geçen bir yıl oldu ve bazıları koronavirüs salgınının hakim olduğu yıla gelmiş geçmiş en kötüsü adını veriyor. Ama tarihe hızlı bir bakış işlerin çok daha kötüleşebileceğini, belki de şükretmemiz gerektiğini gösteriyor. Şimdi iki bin yirmide yaşananlara bir bakalım ve tarihteki dip noktalarıyla kıyaslayalım. iki bin yirmide Covid on dokuz çok sayıda insanı öldürdü. Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre on yedi Aralık itibariyle Covid on dokuz dünya genelinde yetmiş dört buçuk milyon kişiye bulaştı ve bir nokta altı milyonun üzerinde kişiyi öldürdü. Ancak bu sayılar dünyanın en kötü pandemisinin yanından bile geçmiyor. Dünya çok daha kötü salgınlar gördü. Çok sayıda hıyarcıklı veba salgınının en kötüsü kara ölüm. bin üç yüz kırk altıdan sonra Avrupa'da yirmi beş milyon, dünya genelinde ise iki yüz milyona yakın insan öldürdü. İspanyol ve Portekizlilerin bin beş yüz yirmiden sonra Amerika kıtasına taşıdığı çiçek hastalığı kıtanın yerlilerinin yüzde altmış ila doksanının hayatını kaybetmesine yol açtı. Avrupalılar Amerika kıtasına yerlileri kırıp geçiren hastalıklar getirdi. bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı'ndan dönen askerlerin yaydığı İspanyol gribi elli milyon kişiyi öldürdü. Bu dönemin dünya nüfusunun yüzde üç ila yüzde beşine eşit. H I V AIDS salgınının başladığı bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana otuz iki milyondan fazla can aldı. iki bin yirmide çok sayıda kişi işinden oldu. Salgının ekonomiye olumsuz etkileri dev boyutlarda oldu ve dünya genelinde çok sayıda kişinin geçim kaynağını etkiledi. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nden korkutan işsizlik açıklaması. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü ekonomideki kıpırdanmalara rağmen üye ülkelerdeki işsiz sayısının güçlü bir şekilde artabileceği uyarısı geldi. Örgüt, işsizliğin bin dokuz yüz otuzlardaki ekonomik buhran dönemindeki oranlara tırmanabileceğini açıkladı. Peki yetmiş beş milyona yakın insanın direkt etkilenmesine, bir nokta altı milyon kişinin ölümüne neden olmasına rağmen yanına henüz yaklaşamadığımız bin dokuz yüz otuz ekonomik buhranı nedir? Tabii ki videomuzun konusu olmadığı için uzun uzadıya anlatmayacak, en kısa şekilde bilgi vermeye çalışacağız. bin dokuz yüz yirmi dokuz bunalımı temelde Amerika'da borsanın çöküşüne ithaf edilse de o yıllarda yeryüzündeki ekonomik koşullara, krizin büyüklüğü ve etkisine bakıldığında Büyük Dünya Bunalımı adını almayı hak ettiğini görmekteyiz. Bunalım dünyada elli milyon insanın işsiz kalmasına, yeryüzündeki toplam üretimin yüzde kırk iki oranında ve dünya ticaretinin de yüzde altmış beş oranında azalmasına neden olmuştur. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar dünyada oluşan diğer krizlere bakıldığında dünya ticaretinin en fazla yüzde yedi oranında düştüğü düşünülürse bin dokuz yüz yirmi dokuz bunalımının ne derecede etkili olduğu tahmin edilebilir. Ancak işsizlik hala bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz üç büyük buhranında görülen seviyelere çıkmadı ve özellikle bin dokuz yüz otuz üç kötü bir yıldı. Almanya'da çalışma yaşındaki her üç kişiden biri işsizdi ve Adolf Hitler adlı popülist bir politikacı iktidara gelmişti. Büyük buhranın getirdiği ekonomik çalkantı popülist siyasetçiler tarafından kullanıldı ve İkinci Dünya Savaşı'nın kıvılcımı ateşlendi. iki bin yirmide arkadaşlarımı göremedim. Dünyanın büyük kısmının yılın önemli bir bölümünü evlerinde sevdiklerinden uzakta geçirdiği doğru. Ama beş yüz otuz altı yılında dünya gökyüzünü bile görememişti. Harvard Üniversitesi'nden Ortaçağ tarihçisi ve arkeolog Michael McCormick'e göre gizemli bir sis Avrupa, Orta Doğu ve Asya'nın büyük bir bölümünü on sekiz ay boyunca karanlığa mahkum etti. McCormick bunun dünyanın büyük bir bölümünde en kötü yıl olmasa bile en kötü dönemlerden biri olduğuna inanıyor. Son iki bin üç yüz yıldaki en kötü on yılın başlangıcıydı. Hasat alınamadı, İnsanlar açlık çekti. Büyük ihtimalle İzlanda ya da Kuzey Amerika'daki bir yanardağ patlaması bunlara neden oldu ve Kuzey Yarımküre'ye doğru kül yayıldı. Volkanik sisin rüzgarlarla Avrupa ve daha sonra Asya'ya yayıldığı ve soğuk havaya yol açtığı düşünülüyor. iki bin yirmide ülke dışında tatil yapamadım ki biz yapamıyoruz zaten ama yapıp da iki bin yirmide yapmayanlara ithafen. Bu yıl küresel turizmde gerçekten kötü bir dönem oldu. Ancak kendinizi eve ve ülkenize hapsolmuş gibi hissediyorsanız biraz da atalarımızı düşünün. yüz doksan beş bin yıl öncesinden beri Homo sapiens çok sıkı seyahat kısıtlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Bu deniz izotop çağı diye bilinen ve on binlerce yıl süren özellikle soğuk ve yağışsız bir dönemin başlangıcıydı. İnsan Orijinleri Enstitüsü'nden arkeolog Profesör Curtis Marin gibi bazı bilim insanları bu dönemdeki kuraklığın türümüzü neredeyse yok ettiğine inanıyor. Marin, insanoğlunun Afrika'nın güney kısmında deniz ürünlerinden beslenmeyi öğrendikleri ve cennet bahçesi diye anılan bir bölgeye sığınarak kurtulduğunu söylüyor. iki bin yirmide bir patlama Beyrut limanını yıktı. dört Ağustos'taki patlama yaklaşık yedi bin yedi yüz elli ton iyi saklanmayan amonyum nitratın kazayla infilak etmesinin sonucuydu. Patlamada yüz doksan kadar kişi öldü, altı binden fazla kişi yaralandı. Uzmanlar bir ton T N T gücündeki patlamanın tarihteki en büyük nükleer olmayan patlamalardan biri olduğunu söylüyor. Patlama Hiroşima'ya atılan nükleer bombanın etkisinin yirmide birine sahipti. Ancak Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte Hindistan'ın Bhopal kentindeki binlerce kişi yakınlardaki bir kimyasal tesisteki sızıntı nedeniyle ölmüştü ve bu yakın tarihin en kötü endüstriyel facialarından biriydi. Hindistan hükümeti üç bin beş yüz kişinin günler içinde on beş binden fazla kişinin de o zamandan bu yana gelişen ölümcül akciğer hastalıklarından hayatlarını kaybettiklerini söylüyor. Kentin etrafını saran ölümcül sisin onlarca yıl sürmesi bekleniyor ve bazıları hala bunun etkisini yaşıyor. Avustralya'daki orman yangınlarında üç milyar hayvan öldü ya da yerinden oldu. Geçen yıl yaz mevsiminde Avustralya'nın benzersiz doğal yaşamında büyük bir yıkım yaratan yangın aynı zamanda en az otuz üç kişinin ölümüne yol açtı.
Memeliler, sürüngenler, kuşlar ve kurbağalar ya alevler nedeniyle ya da doğal yaşam alanları yok olduğu için öldü. Ama Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte depremler büyük yangın fırtınalarına, hatta bir yangın hortumuna neden olmuş ve bunlar Japonya'nın Tokyo ve Yokohama kentlerinde yüz kırk binden fazla kişinin ölmesine yol açmıştı. Şimdi de iki bin yirminin tesellileri olarak nitelendirebileceğimiz birkaç olaya göz atalım. iki bin yirmi birçok açıdan çok zor bir yıl oldu. Salgın yüzünden panik alışverişleri yaptık ve aramıza sosyal mesafe koyduk. Kısıtlamalarda bunaldık, kendimizi dezenfekte ettik ve dirseklerimizi birbirine vurarak selamlaştık. Ancak sosyal medyadaki kötü haberlerden uzaklaşıp olumlu yanlarına odaklanalım. iki bin yirmide aynı zamanda siyasette kadınların temsilinin arttığı, iki bin yirmide kadın devlet ve hükümet başkanlarının sayısı bin dokuz yüz doksan beşteki on ikiden yirmiye çıktığı bir yıl oldu. Ayrıca Birleşmiş Milletler raporuna göre kadınların parlamentolardaki temsili de iki bin yirmide iki katından fazlasına çıktı ve tüm parlamento sandalyelerinin dörtte biri kadınlardan oldu. Dünya genelinde insanlar ırk ayrımına karşı dev gösteriler düzenledi ve gelecekteki değişim için umut verdi. Giderek daha çok sayıda şirketin karbon salınımlarını azaltma vaadinde bulunması da çevre için iyi bir haberdi. Birleşmiş Milletler'e göre hükümetler ve işletmelerin net sıfır karbon salımı taahhütleri iki bin yirmide iki katına çıktı. Katılanlar arasında Facebook, Ford ve Mercedes-Benz de vardı. Ve bir de bir gün bu gezegeni terk etmek zorunda kalırsak NASA ayda düşünüldüğünden daha çok su olduğunu duyurdu. Bu gelecekteki görevlerin sürdürebilirliğine yardımcı olabilir. Ama dünyada kalmaya devam edeceksek iki bin yirminin salgın dersleri aldığımız bir yıl olmasını umalım. Ve bir şey ise kesin, insanlar artık ellerini daha sık yıkıyor. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.